Rhine yolu biraz yokuş. Şuradan aşağı yuvarlandım mı o kadar iyi gelecek ki. Marunat'a da gidelim. Tamam, süper. Aa, a, ulan Iron. Ama ulan abi biz alırdık ya. Tüh ya. Aa, Epkomar'ı alalım. Aynen, bizim kalemiz de orası. Bizim kalemiz de orası. Biz alalım. Ulan bir tane dibine kadar kullandım nüfuzu. Ne diyor? Hayır abi, serbest kalmak yok. Tutsağımız. Krallık, diplomasi, sıfıra sıfır. Epkomer'i alacağım. Ve orduyu dağıtacağım. İnşallah bu İnşallah bu şey ee, ordu bütünlüğü yeter. Başka çünkü arttıramayacağım. dört yüz doksan dört. Abi. Sen orayı kuşat, ben de burayı kuşatacağım. Oraya kadar gidemem çünkü. Süper. Javallar bizden oldu. on numara. Kaleyi kuşat. Kurulsun, direkt gireceğim. Iron oraya gidiyor. Süper. Tutarsa on numara olur. O kale de elimizde kalır. Hayır. Serbest kalmak diye bir şey yok. Hadi hızlı. Ben girmeyeceğim. <clears throat> Kaydediyorum. <clears throat> Patlarsak en azından save alırım. Zafer. Kademe çek. Yüksek olanları al, gerisini boş ver. Şunları da alayım. Hatta hepsini alayım, ben kalenin içine bırakırım. Nüfus kazanırım.
Dağıt. Evet. Kaleye giriş. Zindan. Tutsak bağışla. Abi bunu bağışlamışlar. Çıldırmış olmalılar. Tamam. otuz dört nüfus kazandım. Çıkıyorum. <clears throat> Biraz savaş ele aldım ya bu sıralar. Almam gerekiyordu. Şunu alayım. Bu da mantığıma yattı. Abi geliyor. Bana mı geliyor? Bana gelmiyor ama buraya geliyor. <clears throat> sekiz yüz altmış sekiz. Benim, benim orayı savunacak takatim yok. Kral. Bana mı geliyor bu?
Halt there.
Aa, bana geliyor. <laughs> Kanımızın son. Aslına bakılırsa teslim olması gereken sensin. Sen bana saldıracaksın zannımca. Mı?
Up! Stay close!
Saldırıyorsun. Sen beni tutuyorsun yolda ama bana saldırmıyorsun. Sen geliyorsun ama yani çok geç geliyorsun ya.
Infantry! Stop! Move!
Biz bir circle'ı yapalım.
Troops! Mounted forward! Warriors! Soldiers! Troop move!
Siz öne çıkın bakayım. Süvariler gelirse... Oha!
And forward!
Çok fazla piyadesi var. Çok fazla yayası var.
Horse attack! And move! Rider! Cavalry!
Çok sıkıntı ya. Çok, ben bu kadar okçusu olduğunu fark etmedim. Ona göre önlem alırdım. Allah sizi kahretmesin. Çok kötü savaştım. Çok kötü savaştım. Çok adam kaybedeceğim bu savaşta ya. İnşallah çok az zayiat veririm. Bu ne? Oha, blokladı.
Cavalry! Move! Move! Infantry forward! Everyone attack!
Artık süvariler bunlara saldırsın ya. Şuraya baksana. Anasını satayım. Kıyamet ordusu gibiler. Çok fazla okçu yetiştirmiş. Beni gene araya aldılar. Ve hepsi arbaletli. Ezin onları. Tamam. Tamam. Gerdi. Ne var? Tamam. Kaç? yirmi kişi kaybettim. Çok fazla. Hani on dördü geri geldi. Bu da bir şey. Yok. İşime yarayan bir şey yok. Aa, Ee, hangi kaleydi orası? Evet. Sen Iron oraya yetişebilirsen muhteşem olur. Asker toplasam
Sütlaç, sütlaç koş.
çok çok kötü pozisyonda kaldım ya. Ospir orayı yağmalayacak. Seorda'sı yağmalıyor ve ha yok. Evet. Bu ne, benden mi kaçıyor? Benden gerçekten kaçıyor musun? Şu an çok kötü durumdayım. Bay bay. Şuradan asker. Abi bu ne ya? yüz dokuz askerim var ama. Hadi bakalım.
What do you want?
Ee, bu ne? Kritik hata. Vay be. Tamam. Ben bunu burada yakalarsam. Bir dakika. Save alayım. Ordu giriyor mu? Girmemesi lazım ama sonuçta kale kuşatmasında. Girse zaten o bana saldırırdı.